Bugün iki bin yirmi beşte Algida'nın çıkardığı yeni dondurmaları deniyoruz. Şimdi ilk ürün Volcano. Şöyle biraz iyi. Max dondurma var ya, Max dondurma ile kornet karamelliği karıştırmışsın ve içine pirinç patlağı koymuşsun gibi.
Evet. Dış, dış katmanı çikolatalı.
Hı hı.
Ee, içi karamel değil mi?
Evet, içi karamel.
Şu karamel var. İç dolgusu çikolatalı pirinç patlıkları çikolata sosu var.
Çikolata. Aynen.
Biraz beklemesi lazımmış bu arada dondurmada.
Evet. Volcano'ya on üzerinden kaç veriyoruz?
Onun üzerinden benden bir, yani diğer dondurmaları düşünerekten altı buçuk yedi.
Aynen. Tam aynı düşünmüşüz.
altı buçuk yedi.
Ben de o civarda düşünüyordum. Şimdi diğerlerine geçelim. Bir tarafı böyle, bir tarafı böyle. Üzerinde de bir beyaz çikolata var ve içinde de sos var anladığım kadarıyla. İlk deniyorum.
Oh. S M R.
Öncelikle ben mango çok sevmiyorum ama fresh bir dondurma. Üst katmanındaki o krokanlı bir mango tadı geliyor beyaz çikolatasında. Ben sevdim. Fresh ama mango çok sevmediğim için hani çok da aramam açıkçası. Sen
Hmm. Oo, çok çok jeli, mango jeli
sosu, mangonun sosu.
hiç benlik değil. Ben hiç beğenmedim.
Ama üst çikolata, üst çikolatası çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ama mango sosu dediğim gibi ikimiz de sevmediğimiz için tam bizlik bir dondurma değil ama yani yapay bir mango tadı geliyor.
Yani benzettim mi? Evet, çok yapay ya. Aynen öyle böyle.
Şu çikolatası çok güzel. Ama şu üzerindeki jel biz mango sevmediğimiz için beğenmedik. Benim mangoya puanım on üzerinden dört. dört vermemin nedeni de yenmeyecek gibi değil ama ben mango sevmediğim için biraz yapay geldi mangosu. O yüzden on üzerinden dört veriyorum.
Benim mango puanım, yani ben mango jelini hiç beğenmedim. Yani, e, tekrar <laughs> alacağımı hiç zannetmiyorum. Yani puan vermem gerekirse de on üzerinden üç, iki hatta, yani hani tekrar asla almam. Evet, şimdi sıradaki dondurmamız Magnum Utopia Ahududu. Şu şekilde bir görseli var. Hı. Bakın, Magnum'un karadutlu olanına benzettim ben.
<laughs> Ama ahududu ama. Ama gerçi karadut da mı var lan?
Yani orman meyveli gibi ahududu.
Evet, şey de var.
Evet, sanırım orman meyveli bu. Böğürtlen de frambuaz da var.
Böğürtlen ve karadut soslu dondurma.
Evet, ona çok benzettim ben.
Evet, güzel duruyor.
Sadece dış kaplaması beyaz çikolatalı.
Bir deneyeyim ben de. Hmm. Şimdi benim yorumum e,